Kategorisine ait bütün hisseleri ne yapacağız? Tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Fakat incelerken e, farklı kriterlere göre incelememizi yapacağız ve inceleme yaparken de içlerinde bizim işimize yaramayacak olanları, yani kısa vadede e, getiri sağlamayacağını düşündüklerimizi ne yapacağız? Eleyeceğiz, sileceğiz. E, bakalım geriye hangi hisseler kalacakmış göreceğiz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Başlamadan önce de yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bu yazının devamını da okuduktan sonra videomuzu izlemeye devam edebilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar e, toplamda on sekiz adet hissemiz bulunmakta. Bu hisseler hakkında öncelikle kısa birer bilgi vereceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız? Bazı kriterlere göre aralarında e, bir kısmını sileceğiz arkadaşlar. Öncelikle bilgi verelim. E, son üç yüz altmış beş gün içerisinde bu hisselerimizden e, en çok zarara uğratanlar hangileriymiş onlara bir bakalım. yüzde elli iki ile Vestel, yüzde kırk dokuz ile SNICA, yüzde yine kırk dokuz ile VESBE, yüzde otuz yedi ile MAKIM makina hisseleri var arkadaşlar. Bunlar en çok üç yüz altmış beş gün içerisinde zarar yazan hisselermiş. Yine son üç yüz altmış beş gün içerisinde en çok kâra uğratan, kâr sağlayan hisselere bakalım. üç hissemiz var. SAFKR, e, FORMT ve MAKTK yani makina takım. Bu üç hissemiz ne yapmış? yüzde yüz on beş, yüzde yüz sekiz ve yüzde yedi oranında kar sağlatmış son üç yüz altmış beş gün içerisinde yatırımcısına. Bunun dışında bir de hisselerimizi fiili dolaşımdaki lot sayılarına göre bir sıraya koyalım isterseniz. Bizim için önemli olan neydi? En az lot sayısına sahip olan hisselerimiz kısa sürede çok fazla yukarıya gidebilme potansiyeline sahipti. Neden böyle bir potansiyele sahiptiler? Çünkü tahtacısının işi çok kolay hale geliyordu. E, yani çok yüksek, çok büyük paralar harcamadan hisseyi yukarılara götürebilecek e, konumda idiler. Yani işleri kolaylaşıyordu. E, bu manada bakacak olursak iki tane hissemiz ön plana çıkıyor. Bu hisseler birincisi ALCAR kodlu Alarko Carrier, ikincisi de ULUSE kodlu Ulusoy Elektrik'miş arkadaşlar. Bunlar bir milyon ve beş milyon adet lot sayısına sahiplermiş. Onun dışındaki hisselerde ne geliyor sırada? SAFKR, Klimasan, Silverline hisseleri bunları takip etmekte. E, tabii ki geçmişte e, çok hızlı yükselmiş olsalar da şimdi yükselip yükselemeyeceklerinin potansiyeline bakacağız arkadaşlar. E, bunları da söyledikten sonra öz sermaye karlılıklarına veya karsızlıklarına göre bir sıraya koyacak olursak en iyi durumda olan hisseler neymiş? Makine takım, Alarko Carrier ve Katmerciler ekipmanmış.
En sıkıntılı durumda olanlar öz sermaye karlılığına göre Ulusoy Elektrik, Arzum ve Türk Prysmian Kablo imiş arkadaşlar. Bunları da takip eden hisseler SNICA, Vestel hisseleriymiş. Bunları da söyledikten sonra şimdi hisselerimizi isterseniz öncelikle bir F K değerine sıraya, F K değerine göre sıraya koyup içlerinden bir eleme yapalım arkadaşlar. Şimdi F K değeri neydi? F K değeri arkadaşlar hisselerimizin lot fiyatının ucuz mu pahalı mı olduğunun göstergesiydi. Bunu nasıl anlıyorduk? on rakamının altına ne kadar indiyse bir hisse F K değeri anlamında o derece ucuz hale geliyordu. on rakamının ne kadar üstüne çıktıysa o derece pahalı hale geliyordu. E, F K'nın işlevi buydu arkadaşlar. Hemen bahsetmişken bir de P D bölü D D değerinden bahsedeyim. Aslında bu da F K'nın yaptığı işi bir nevi yapıyordu. Bunda da arkadaşlar farklı bir manada yine e, bir rakamının üstüne ne kadar çıkarsa o derece pahalı, bir rakamının altına ne kadar inerse o derecede cazip olduğunun göstergesiydi P D bölü D D değeri. E, bundan dolayı arkadaşlar e, bu iki kritere göre de bakacağız. R S I'ye göre de bakacağız. R S I neydi onu da söyleyelim. otuz rakamına düştükçe alım fırsatı, hatta otuzun altına indikçe alım fırsatı oluşabilir. yetmiş rakamına çıktıkça veya yetmişin, yetmişin üstüne geçtikçe satış zamanı gelmiş olabilir manası çıkıyordu R S I indikatörüne göre. Şimdi hemen F K'ya göre sıraladık. F K'da yetmiş sekizi gördük Safkar'da. Arkadaşlar yetmiş sekiz çok yüksek bir rakam. Ee, burada hissemizin çok riskli hale geldiğini anlayabiliyoruz. Safkar'ın hemen grafiğini açıp bakıyoruz. Grafiğini açtığı, açıp baktığımız zaman geçmişte görüyorsunuz normalde bir kanal yapısı varmış. Onu da kırmış, yukarıya doğru daha da yukarılara gitmekteymiş arkadaşlar. Ama haddinden fazla yükselmiş. Yani belli bir yere kadar yükselmesi normal karşılanırken e, o seviyenin üstüne çıkması arkadaşlar e, normal bir durum değil. Burada tahtacısının desteği olduğunu düşünüyoruz. E, bu hisse şu an yüz on dört T L'lerde. Elbette iki yüz on dört, üç yüz on dörtlere çıkma ihtimali var. Tahtacısı çıkartmayı dilerse arkadaşlar. Ama biz normal şartlarda mantık çerçevesinde baktığımız zaman bu hissenin şu anda çok sıkıntılı olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıya gidecek olsa bile her an aşağıya taban taban gitme ihtimali de var arkadaşlar. Bundan dolayı bu hisse bizim listemizde şu anda yer alamaz durumda dedik ve sildik. Bunu takip eden hisse MAKIM Makine. MAKIM Makine hissesi de yetmiş dört F K değerine sahipmiş. Hemen grafiğini açıyoruz. Grafiğini açtık, baktık arkadaşlar. Son dönemde hissemiz e, çok yükselmiş. Ne kadar yükselmiş bakalım. En dipten yukarıya doğru gidecek olursak otuz üç günde yüzde otuz dokuz yükselmiş. Bu çok büyük bir rakam değil.
Bu çok büyük bir rakam olmasa bile arkadaşlar fark etmiyor. Yani e, ne kadar yükseldiğinin de bir önemi yok. Önemli olan nedir? F K değerinin yüksek oluşu. Üstelik P D bölü D D değeri de yüksekmiş. Üstelik arkadaşlar R S I seviyesi de yüksekmiş. R S I da yetmiş bir olmuş. üç kriterle aynı anda bizim işimizi görmeyen bir durumda MAKIM makineyi de sildik. Geldik Formet'e. Formet, metal ve cam hissesinde altmış beş F K'yı görüyoruz. Üstelik P D bölü D D değeri de üç. R S I halen yukarı gitmeye müsait olsa da F K değeri ve P D bölü D D değeri bu hissemizin yukarıya hızlı hareket etmesini engelleyecek pozisyonda arkadaşlar. Görüyorsunuz üç gün yükseliyor, dört gün kırmızı. üç gün yükseliyor, dört gün aşağı. Ondan dolayı arkadaşlar bu hissemiz F K değerinin yüksekliğinden dolayı yukarıya doğru gitmek istese bile bunu çok hızlı bir şekilde yapma ihtimali e, zayıf arkadaşlar. Bu tarz bir hisse konumunda Formet Metal. Bundan dolayı da ne yapıyoruz? Formet'i de bizim listemizden siliyoruz. Geldik İmaj makineye. İmaj makinenin F K değeri kırk beşmiş. Hemen açalım. İmaj makine geçmişte görüyorsunuz arkadaşlar çok tepelere kadar bunun tahtacısı çıkarmış. Tepeden de ne yapıyor arkadaşlar? Taban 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 tak tak aşağıya ne yapmış? Salmış hisseyi arkadaşlar. Yani e, böyle bir durum geçmişte bu hissemizin yaşanmış. E, son durumuna bakacak olursak hemen bakalım. Şu grafiği bir kapatıp tekrar açalım arkadaşlar. Açtık. Yani şimdi e, hissemiz zigzag çize çize yukarıya doğru gidiyor. Fakat işte e, çok düzenli değil. Yani yükseliyor fakat yükseldiğinin daha da aşağısına iniyor gördüğünüz gibi. Ne yaptığı belirsiz, kararsız durumda hareket ediyor. Belli bir disiplin çerçevesinde hareket etmiyor. Daha önceki hareketleri de aynı. Tavan tavan gitmiş, taban taban düşmüş. Tavan tavan gidiyor, taban taban çok daha aşağılara gidebiliyor arkadaşlar. Yani sağ gösterip sol vurma hareketleri İmaj makinede yaşanıyormuş. O yüzden İmaj makineyi de sildik. Alarko Carrier'a geldik. Bunun F K değeri de yüksek arkadaşlar. Şimdi borsanın yükseldiği dönemlerde F K değerini on rakamının üstüne bir nebze çıkartabiliriz. Bir nebze normal seviyemiz on değil de on beş falan diyebiliriz. Ama yirmi beş yirmi altı seviyesi yine bizim için pahalı bir seviye. Hemen açıp bakalım grafiği ne durumdaymış. Açtık baktık ne gördük arkadaşlar. Şimdi yani üç gün yükselmiş, dört gün düşmüş. E, tamam halen yükselişe devam ediyor aslında hissemiz. E, Ama görüyorsunuz yani bir yükselişe başladığı yer var. Yukarı gidiyor, sonra tekrardan aşağıya gidiyor. E, isterseniz bir bakalım Alarko Carrier diğer e, verilerde nasıl? Hemen açtık. Neye bakıyoruz arkadaşlar? Şimdi zaten biz bir de burada e, bakacağımız bir kriter daha vardı. O kriteri söylememiştik henüz. E, en sonki bilançodaki çeyreklik net kar ya da zarar durumuna da bakıyoruz arkadaşlar. Ona göre de buradan hisseleri eleyeceğiz. Bu hissemiz Alarko Carrier hissesi ne yapmış? Son dönemde çok ciddi bir zarar açıklamış ki bir öncekinde çok ciddi kar varken bir sonrakinde yere düşüvermiş. E, bundan dolayı sıkıntılı bir e, durumda Alarko Carrier hissemiz. E, elbette ki grafiksel anlamda bir yere kadar düşüp oradan yukarıya doğru gidecektir. Bunda bir sıkıntı yok. Yani bu bizim sildiğimiz hisseler yukarıya gitmeyecek olan hisseler değil arkadaşlar. Elbette yukarıya gidebilirler. Elbette on kat yukarıya çıkabilirler. Ama biz ne dedik? Mantıksal çerçevede baktığımız zaman bu değerlere göre hareket ettiğimiz zaman şimdi bir altındaki vatandaş kar açıklamış ama bu zarar açıklamış. O zaman e, kar açıklamış olan varken e, biz niye zarar açıklamış olan hissenin üstünde duralım, değil mi? E, şimdi zarar açıklamış ya mesela Alarko Carrier, bir öncekindeki zararı, bir önceki bilançodaki zararı çok daha büyük olsaydı o zaman ne diyecektik? Zarar açıklamış olsa da e, bu hissede olumlu bir gelişme var, zararı azaltmış diyecektik arkadaşlar. O zaman belki bizim için önemli olabilecekti ama şu anda önemli değil. Zaten F K değeri de yüksek dedik. P D bölü D D değeri de yüksek, sildik. Bu arada arkadaşlar şöyle bir bakıyorum. Hisselerimizden kar açıklamış olan bir hisse maalesef yok arkadaşlar. Ha şöyle bakıyorum, evet iki adet hisse var. Katmerciler Ekipman ve e, makine takım. Katmerciler Ekipman hissemizi de bir biliyoruz, bildiğimiz bir hisse. E, nihayetinde güzel bir bilanço açıklamıştı. Zaten buradaki kar oranının yüksekliğinden de anlaşılıyor. Öz sermaye karlılığı da fena değil. P D bölü D D değeri tam istediğimiz oranlarda sıfır nokta altmış yedi. F K değeri de halen çok güzel. R S I bir miktar yükselmiş durumda. Hani buralardan hisseye giriş yapılırsa bir miktar daha yukarıya gidebilir ama e, bugünlerde bir düzeltmeye geçme ihtimali de var Katmerciler Ekipman'ın. Hemen grafiğini bir açalım bakalım. Arkadaşlar bu grafikte bir kanal yapısı varmış. Kanal dediğimiz ne? İki çizgi arasında hareket etme durumu. Hissemiz genelde bu iki çizgi arasında hareket ediyormuş. Şöyle de koyabiliriz. İkinci çizgimizi de isterseniz şöyle çizelim. O da şurada dursun. İşte bu altta iki tane sarı çizgimize göre, üstte de her zaman e, bu sarı çizgimize göre hareket etmekteymiş. E, bundan dolayı arkadaşlar Hissemiz her yükselişinde bir düzeltme yapıyormuş. Yani beş gün yükseliyor, üç gün düşüyor veya hacimli bir yükseliş, hacim, hacimsiz iki üç düşüş şeklinde falan ilerliyor. Nihayetinde bilançoyu açıkladıktan sonra belli bir miktar hissemiz ne yapmış? Yukarıya doğru gitmiş. Bilançonun açıklandığı tarih şurası olsa gerek arkadaşlar. Tam şu kısım. O tarihe bir cetvel koyacak olursak o tarihten bu yana hissemiz ne kadar yükselmiş? yüzde otuz yükselmiş arkadaşlar. yüzde otuzluk bir yükseliş var. Ama buralardan düzeltme yapma ihtiyacı var mı? Aslına bakarsanız pek yok. Çünkü düzeltmesini yapa yapa yukarıya doğru gidiyor. Sağlıklı bir şekilde hareket ediyor hissemiz. Ee, yani alım seviyesi neresi, alım fırsatı neresi derseniz aslında bir seksen yediye düşerse bir alım fırsatı oluşabilir. Daha güzel alım fırsatı da bir nokta yetmiş beşte oluşur arkadaşlar. E, buralara düşecek olursa e, değerlendirilme ihtimali var hissemizin, katmercilerin. O yüzden bizim listemizde e, buradaki verileriyle hem de bir, iki, üç, dört, beş adet verisiyle birlikte bu listemizde kalmayı hak eden bir hisse Katmerciler Ekipman. İkinci sırada makine takım yer alıyor. O da ne yapmış? Kar açıklamış. Makine takımın e, bir bilançosuna göz atmak istiyorum. Hemen yazalım, çağıralım verilerini. Çağırdık, baktık. Ne gördük? FAVÖK düşmüş, satışlar düşmüş, net kar düşmüş. Yani kar açıklamış olsa da nedir? Karda bir yarı yarıya düşüş var son çeyrekte. Bu olumsuz bir durum. Olumsuz bir durum olsa da adam zarar yazmamış. Zarar yazmadıysa arkadaşlar hani e, o zaman ne diyeceğiz? E, takdir edeceğiz. Yani diğer vatandaşlar zarar yazıyorken bu yazmadıysa demek ki takdir edilmeyi de hak etmiş bir hisse diyeceğiz. Birazdan grafiğini de açacağız. Şurada farklı verilerine de bir göz atmak istiyorum. Öz sermaye karlılığı da iyi durumda. Biz minimum yirmi beş görmek isteriz. on yedi yazmış. O da iyi. F D bölü FAVÖK değeri de iyi. Çarpanlara baktığımız zaman P D bölü D D değeri de idare eder. E, F K değeri de arkadaşlar bilanço ilk açıklandığı zaman onmuş. on iken bilanço açıklanıyor. Ama şimdi kaçta? on dört buçuklarda. Çünkü bir miktar yükselmiş. Yükseldiği için F K da yükseliyor. E, verilerimizde sıkıntı yok. E, fakat R S I'miz yetmiş bir arkadaşlar. Şimdi R S I yetmiş bir olduğundan dolayı biz bu hisseden ne isteyeceğiz? Düşmesini isteyeceğiz arkadaşlar. Ki bu hisse son gün ne yapmış? Tavan yapmış. Ee, Şöyle bir durum var arkadaşlar. Hisselerimiz R S I'da yetmişe gelebilir, yetmiş beşe gelebilir, seksene gelebilir. seksen beşe ve doksana nadiren gelebilirler. Ondan dolayı nedir? Özellikle seksene geldikleri zaman bir tehlike arkadaşlar oluşur. Aslında yetmişte de tehlike var diyebiliriz. Ee, mesela yetmişe gelen, yetmiş beşe gelen bir hisse R S I, e, seviyesi anlamında o anda endekste bir çöküş olsa en çok aşağıya düşmeye meyilli, istekli olan hisselerimiz R S I'yi yüksek olan hisselerdir. Onlar zaten istediklerini almış durumdalar, yükselmişler, e, kar etmişler. Artık, e, çok sağlam bir düzeltmeye girebilirler manası ortaya çıkabilir. Şu an hissemiz on altıda. Elbette buradan soluksuz yirmi altıya da gidebilir arkadaşlar. Onu da göz ardı etmemekte fayda var. Ee, ama R S I yetmişe geldiyse biz ne yapıyorduk bu listeyi hazırlarken? Kısa vade olarak düşünüyorduk arkadaşlar. Kısa vadede bizim işimize yarar mı yaramaz mı? Tamam, hisse, hissedeki diğer veriler olumlu olabilir ama kısa vadede bizim için risk teş-, teşkil ettiğinden dolayı M A K T K'yı da sildik. Geldik İHEVA kodlu İhlas ev aletleri hissesine. Ee, F K değeri güzel, P D bölü D D değeri çok güzel. R S I idare eder diyelim. Yine de yüksek sayılır ama zarar yazmış. Şimdi hemen İHEVA kodlu hissemizin çağırıyoruz bilançosunu. Son açıkladığı yere bakıyoruz. Ne demiştik? Bir öncekinde çok büyük bir zarar olsa, o zararı da düşürmüş olsa bizim için önemliydi. E, olumlu bir gelişmeydi ama onu yapmamış. Çok ciddi bir kardan ciddi zarara geçiş var. E, net borcu da yüksek arkadaşlar. Böyle bir sıkıntı mevcut. Ondan dolayı İHEVA hissesini de sildim, geçtim. Geçtik şimdi Hektam'a. Hektam mı? Bakalım adı neydi bunun? Hidropar Hareket Kontrol. Hemen çağırıyoruz. Çağırdık verilerini, baktık ne gördük? Biraz önce ifade ettiğimiz şey çok büyük bir zarardan neye? Daha düşük bir zarara geçiş var. Evet, kısa bir ara verdik. Ee, ne demiştik? Çok yük-, yüksek bir zarardan elli iki milyonlardan eksi elli iki milyondan eksi on beş milyona çıkış var. Yani olumlu bir şey var mı? Evet var. Ee, fakat yarı yarıya satışlarımız düşmüş. Çok absürt bir durum. Satışın düştüğü yerde kar yükselmiş. Dönemsellik arz ediyor hissemiz burada. Ee, çeyreklik FAVÖK de çok fazla düşmüş. Hissemizin diğer verilerine bir bakalım isterseniz. <clears throat> Aslında diğer verilerine bakmaya çok gerek yok arkadaşlar. beş dönem arka arkaya zarar yazmış bir hissenin biz neyini kurtarmaya çalışıyoruz? Direkt silmemiz lazım. Sildik. Silverline'a geldik. Silverline'da öz sermaye karlılığı eksi olduğu için F K görünmüyor. Fakat P D bölü D D değeri bizim için ideal bir değer. Silverline'ın hemen bilançosunu açacağız.
Son döneme bakıyoruz. Çok az bir zararda düzelme var. Arkadaşlar bu bizim için yeterli bir seviye değil. Sildik. Arzum'a geldik. Hemen Arzum'u açtık. Arzum ne demiş? Aynı beş dönemde yaklaşık aynı zararları yazıp yazıp duruyor. O zaman bizim ilgimizi çekmedi. PRKAB. Hemen onu bir yazalım şöyle. Neydi? Prysmian Kablo, Türk bilmem ne vesaire. Şimdi yavaş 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 ne yapıyor? Düzeltiyor durumunu. Ama satış da aşağıya gidiyor. Satış aşağıya gitmeseydi, satış da yukarıya doğru gitseydi helal olsun. Satışlarında yavaş yavaş da olsa artırıyor. Karını da artırıyor. Daha doğrusu zararını azaltıyor diyecektim. Ama e, bu benim için yeterli bir kriter değil arkadaşlar. Ki buna rağmen de R S I'ni yetmiş dört yapmış. Öylesine bir grafiğini açıyorum. Öylesine grafiğini açtığımız zaman ne gördük? Bir şey göremedik. Hemen kapatıp tekrar açıyoruz. Ne gördük? Zıplamış arkadaş son iki gün içerisinde. Ee, aslında güzel bir şeyler yapabilir mi? Yapabilir ama tahtacısının desteğiyle arkadaşlar. Çok harika bir kap haberi atmadıysa tahtacısının desteğiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ya da e, yaparmış gibi davranıp içeriye yatırımcıyı e, çekmeye çalışma çabası da olabilir. E, bizi ilgilendirmiyor. Şu andaki R S I seviyesi ve açıklamış olduğu e, bilançodan dolayı bizden çıktı. Klimasan'a geldik. Hemen Klimasan'ı da yazalım şuraya. Klimasan'ı da yazdık. Baktık şöyle zarar günden güne artmış. Hemen geldik sildik. Uluse'ye geldik. Uluse'yi yazalım. Burada e, zararı ciddi manada azaltma durumu var. Eksi sekiz yüz elli sekizden eksi yüz doksan dörde geçiş var. Ama satış da aşağıya doğru gitmiş bir tezatlık. Öz kaynaklar benim dikkatimi çekti. Bu kadar düşük öz kaynaklar olmamalıydı. Eksi kırk dört. Arkadaşlar e, bu yapıyı sevmedim. Ve P D bölü D D değeri seksen dört, çok aşırı kötü bir rakam. O yüzden Uluse'yi sildim arkadaşlar. E, Sanica'ya geldik. Sanica'ya bir bakalım. Hemen şöyle bir yazalım. Sanica'da durumlar nasıl? SNICA yarı yarıya zararı azaltmış. Olumlu bir yapı var mı? Var. Ama öz kaynaklar yine eksiymiş. Sanica'nın şuradaki duruma da bir bakalım. Bir de diğer verilerini çağıralım. Sanica'nın F K değeri görünmüyordu. Eski F K'sına bakacağız. Öz sermaye karlılığı bayağı ekside hissemizin. Öyle de bir sıkıntısı var. Eski F K'ya bakıp yeni F K'yı e, tahmin etmeye çalışacağız. Ama öz sermaye karlılığı sıkıntılı. Bu arada hissemizin iki bin yirmi beş üçteki verileri tam gelmedi. F D bölü FAVÖK de gelmedi. Aşağıdan çarpanlara bakıyoruz. Çarpanlarda e, idare eder bir yapı var. Şimdi hissemizin R S I'ine e, bir bakalım. R S I elli iki.
Zararı azalttı demiştik. Durabilir mi hissemiz? Onu belirlemeye çalışıyoruz. Şöyle baktım, hissemiz e, şurada bir dip seviyesi oluşturmuş. Onun bir miktar üstünde bir dip seviyesi, onun bir miktar üstünde bir dip seviyesi oluşturmuş. Aslında olum, yani çok ufak da olsa olumlu bir durum var. Buralarda patlayıp daha önce şu üç dört gün patlamış ya, aynısını tekrardan yukarıya doğru yapma ihtimali var. Ama bunu yapacağım derken arkadaşlar burada iki üç haftalık bir yatayda bekletme durumu var. Yatayda bekletiyor. Daha ne kadar bekletir bilemiyorum. Ama hissemizin buralardan yönü yukarıya gider diye düşünüyorum. Burada kalabilir mi? Hadi kalsın diyelim. Ee, tekrar şuraya bir bakalım. Evet. Yani zararı azaltma durumu var arkadaşlar. Bundan dolayı hani kalabilir ama çok cazip değil. Onu da belirtelim. Yani e, cazip olmayan durumda bir hisse. Vesbe'ye geldik. Arçelik, Vestel. Üçü arka arkaya gelmiş. Hemen Vesbe yazacağız şuraya. Vesbe yazdık. Enter'a bastık. Vesbe yıllıkta sıkıntılı rakamlar, çeyreklikte daha da sıkıntılı hale hem satışlarda hem de çeyreklik zararda gelmiş arkadaşlar. Şimdi ona rağmen iki seksen altı yukarı gitmiş. Nasıl gitmiş hocam? Niye gitmiş? Arkadaşlar çok da gittiği bir yer yok. Aslına bakacak olursanız bizim iki tane destek noktamız varmış. sekiz otuz sekiz ve dokuz yirmi sekiz. Oralara zaten yakın bir yerde. Buralardan elbette yukarıya gidebilir. Yani hissemiz neyin hakkını vermiş? Bu düşüşün, e, zararın hakkını, e, satışların düşüklüğünün, çeyreklik net karın e, düşüklüğünün arkadaşlar hakkını nasıl veriyor? Aşağıya çok derinlemesine düşerekten veriyor. Yani düşebileceği yere düşmüşse, burası son noktaysa artık buradan yukarıya doğru gidebilir arkadaşlar. Gidebilir. Bir sonraki bilançoda da daha güzel bir bilanço açıklayabilir. Yani bu hissemizde e, sıkıntı olması hissemizin yukarıya gitmeyeceği manasına gelmiyor. Ama bizim listemizde de kusura bakmasın duramaz. Arçelik'e geldik. Hemen bir de Arçelik yazalım. Arçelik'i de çağırdık. Arçelik'te ne var? Yine güzel bir kardan zarara geçiş var arkadaşlar. Yine bizim listemize ters. Satış da bir miktarda olsa aşağıya doğru dört dönemden beri inmekte Arçelik'te. O yüzden e, burada kalmayı şimdilik hak etmiyor. Şimdi grafiğini açıp bakalım. Belki bir yükseliş vardır bir miktar. Ama bizi ilgilendiriyor mu? Bizi çok ilgilendirmiyor. Bu da düşebileceği belki son seviyeye gelmiştir arkadaşlar ki gelmiş de görünüyor. Ee, nereye gelmiş? yüz yirmi değeri varmış, bizim için çok önemli. Onun da çok altına inmiş. yüz üçlere kadar, yüz ikilere kadar gelmiş. Oradan tepki alıp yukarıya gitmiş. Evet, böyle düzeltme yapa yapa yukarıya gitme ihtimali var. Ama açıklamış olduğu veriler bizim için cazip değil. Geldik Vestel'e. Önce Vesbe'ye bakmıştık. Şimdi Vestel'e bakacağız.
Vestel'deki durum ne? Arkadaşlar beş dönemden beri zarar yazan bir hisse. Yıllıktaki zarar miktarı da çok yüksek. Her şeyi sıkıntılı, her şeyi kırmızı yıllık bazda baktığımızda. Yukarıya gidemez mi? Elbette gidebilir. Zaten bir borsada çok ufak çaplı bir rally yaşamaktayız. Bundan dolayı yukarı gidebilir ama çok da gittiği bir yer yok görüyorsunuz. Ee, bundan dolayı önemli seviyemiz otuz yedi nokta on dörtmüş. otuz yedi on dörtte kalmış arkadaşlar dün. otuz yedi on dörtte kalmış. Bunun üstünde bir gün kapanışı yaparsa yukarıya gitmeye devam edebilir. Yapamazsa aşağılara tekrar düşebilir. Burada kalmayı hak etmiyor. Bir SNICA var. Sıkıntılı dediğimiz arkadaşlar. Onun dışında bu on sekiz adet hisse içerisinde aslında en iyi hissemiz katmerciler arkadaşlar. Hocam ne yaptın sen? Arkadaşlar bir şey yapmadık. Önemli olan e, nedir? Yani e, on yedi tanesini silmek değil, bu bir tanesini bulmak arkadaşlar. Biz bu bir tanesini bulmak için diğer on yedi tanesine bakmış olduk. Sizler için bu zahmete e, değer diyelim. E, umarım anlaşılmıştır. F K değeri, P D bölü D D, R S I, işte çeyreklik net kar zarar, öz sermaye karlılığı, fiili dolaşım vesaire. Bunlar önemli kriterler arkadaşlar. Tabii ki bakılabilecek farklı kriterler var ama biz hızlandırılmış yoldan ne yaptık? Elemelerimizi yaptık. Halen abone olmadıysanız abone olmanızda fayda var. Beğen linkine tıklamadıysanız hemen tıklayın. Yorumlarda da bize yazın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.